Altı tane dükkan var başkanım. Burası market bölümü.
Konya Büyükşehir Belediyesi ve Meram Belediyesi işbirliğiyle şehre kazandırılacak Yaka Sosyal Tesisleri inşaatının yıl sonuna kadar tamamlanması hedefleniyor.
Üç tane de yüz yirmi beş metrekare dükkan var. Şöyle.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, inşaat çalışmalarında büyük mesafe kat edilen Yaka Sosyal Tesislerinde incelemeler gerçekleştirerek son durumu hakkında bilgi aldı.
Onlar montaj yaptıktan sonra iskeleyi söküp arka havuza girmiş olacağız.
Eski binanın çatısının yoğun kar yağışı nedeniyle çöktüğünü anımsatan Başkan Altay, bölgeye Meram Belediyesi ile birlikte sosyal tesis ve ticari alanlardan oluşan yeni bir merkez inşa ettiklerini söyledi.
Sosyal tesis ve ticari alanlardan oluşan bir merkez inşa ediyoruz. Yüzme havuzu, spor salonları, baylar ve bayanlar için ayrı fitness alanları, saunası, hamamıyla birlikte bölgenin yeni bir spor merkezi inşa ediyoruz. Ayrıca bölgeye hizmet edecek ticari alanlar ve birinci katında da Konya'nın artık yeni markalarından birisi olan Bilgehanemizde bu bölgedeki ilköğretim ve ortaöğretim öğrencilerimize hizmet vereceğimiz bir alan oluşturuyoruz.
Başkan Altay tesisin bitirileceği tarihi de açıkladı.
Süreci Meram Belediye'miz yürütüyor. İnşallah yıl sonu itibariyle bu binayı da tamamlamayı arzu ediyoruz. Ben Meram Belediye Başkanımıza ve ekibine şehrimize kazandırdıkları bu değerli eserden dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş da Yaka Sosyal Tesisinin bölgeye ayrı bir değer katacağını vurguladı.
Mahallenin her ihtiyacı olan, etrafında bulunan bütün mahallelere her türlü ihtiyacı verecek, onların eksiğini kapatacak. Aynı zamanda bölgeye de ayrı bir yoğunluk katmayacak. Buna özellikle dikkat ettik. Otoparkıyla, buradaki fiziki imkanlarıyla, buradaki nezih yaşam ortamını bozmayacak güzel bir sosyal tesisi hep birlikte kazandırmış olacağız.